Vallahi kendimi nasıl tanıtayım, ben beni bildim bileli Ayhan Erden'im. Başa alalım onu, olmadı mı? Kor, kor. İçerisinin birazcık loş olması lazım. Canlı yayındaydık, canlı yayını mahvettin, Allah kahretmesin seni. <laughs>
Sizin için sorduk.
Kendinizi bize tanıtır mısınız?
Ben Ayhan Erden, doğma büyüme Balıkesir'in evladıyım. Şarkı söylerim, kakara kikiri yaparım, yarı çatlak yarı normal bir adamım. Kakarayı kikiriyi seven, pozitif enerjimi insanlara vermeye çalışan, Allah'ın yarattığı bir kulum işte.
Hayatınızda bu zamana kadar aldatıldınız mı ya da aldattınız mı?
Aldattım da aldatıldım da pişman mıyım değilim. Karşı tarafta <laughs> pişman olmasın. Öbür tarafta da denk gelirsek o da hakkını helal etsin, ben de hakkımı helal edeyim.
İlk işiniz neydi? Sevmiş miydiniz?
Manav, on iki yıl boyunca babamın yanında manavcılık yaptım. Çok şükür sevdiğim zamanlar da oldu, sevmediğim zamanlar da oldu. Ama iyi ki de görmüşüm o zamanları. Esnaflığı öğrendim. İnsanlarla nasıl sohbet edilir onları öğrendim. Büyüme küçülme saygı nedir ne değildir onları öğrendim. Severek de yaptığım zaman oldu, sevmeyerek de bende her zaman hoş bir anı olarak kalacak.
Koronavirüs döneminden dolayı genellikle müzisyenler ve şarkı söyleyen kesim zor bir dönem geçirdi. Siz de bu dönemde neler yaşadınız?
Yani şöyle, Allah'a çok şükür çok öyle sıkıntı geçirebilecek bir e, duruma kadar düşmedim. E, yani tutumlu bir adamımdır. İyi kötü bugün aldığını bugün yiyen bir adam olmadım hiçbir zaman. Ama tabii ki de her insan gibi maddi de zorluk çektiğim zamanlar oldu ama daha çok manevi anlamda zorluk çektim. Çünkü sevdiğin işten geri kalıyorsun. E, sevdiğin işi yapamıyorsun. Onun özlemi oldu ama onun dışında çok şükür belki psikolojik olarak zor dönemler olmuş olduğu da olabilir ama çok öyle sıkıntıya girecek bir durum Allah çok şükür yaşatmadı yani.
Balıkesir'de tanınmış bir ses sanatçısısınız. Diğer illerde tanınıyor musunuz ve sahne alıyor musunuz?
Yani yaklaşık yirmi yıldır bu camianın içindeyim. Birçok ile de gittim, birçok ilçeye de gittim, birçok sanatçıyla da beraber şarkı söyledim. Burada da olduğum kadar olmasa da yine birçok gittiğim yerde daha önceden gelenlerin göz aşinalığı, göz siması oluyor. Evet, yani bilinebildiğim kadarıyla biliniyorum.
Şarkı söylerken peçeteye yazılı olarak gelen en ilginç istek neydi?
Vallahi birkaç tanesini hatırlıyorum. Bir evlenme teklifi oldu. Bir de o gün benim gecemde olan bir iki kardeşin birbirleriyle küs olup o kardeşin gelip bizi ikimizi barıştırır mısın deyip benim de onun kulağına eğilip ben yarışma programı mıyım, ben Müge Anlı mıyım hesabına bir şey söylememdi. Ama onun dışında çok şükür öyle çok şaşıracağım bir şey olmadı. Daha çok hep güleceğimiz anılar oldu.
Örnek aldığınız büyük bir sanatçı var mı? İdolünüz kim?
Kor, kor, azgın yangınlarda canevim, ciğerim yanıyor. İlk başta tabii ki Bülent Ersoy, Tarkan. Adını dağlara yazdım yarim, bunu camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem ağladım hem anlattım. Bu Sibel Can. Bir de ne zaman bitti sevdiğimiz şarkı, çal bir daha, çal bir daha, geldim bilsin, onsuzluk yok artık. Söz verdim kendime, niye hala yok, hala yok, çağırın gelsin. Bir de Ebru Gündeş.
Ses ve müzikle ilişkiniz nasıl? İlham almak için ne dinlersiniz?
İlişkimiz çok uzun zamanlardan başladı. İlkokul çağından beri devam ettiğimi biliyorum. Hatta apartman boşluklarında televizyon kumandasını mikrofon yapıp şarkı söylediğimi de biliyorum. Ama onun zamanından sonra gitgide gitgide bir sanatçının el hareketinden, diğer bir sanatçının sahnedeki duruşundan, diğer bir sanatçının giyim kuşamından, hangi şarkıya girilip hangi şarkıdan sonra konuşma yapılmasından, espriyi ne zaman ayarlayıp ne zaman ayarlanmaması gerekmesinden hepsini bir şekilde birçok sanatçıyı izleyerek öğrendiğimi düşünüyorum.
Sanatçı kaprisiniz var mı?
Normalde kaprisi kibiri olmayan bir adamımdır. Ama sanatçı olduğum zaman, bir böyle kıyafetleri giymeye başladığım zaman bir böyle insanın içine bir ürperti, böyle bir star ışığı, böyle bir nasıl diyeyim ben size bir heyecan, bir şeyler geliyor. Bende de oluyor, olmuyor diyen yalan söyler.
Sahne öncesi kuliste olmazsa olmazınız nedir?
Sahne öncesi kuliste olmazsa olmamızım, bir önce bir sıcak çayım olması lazım. İçerisinin birazcık loş olması lazım. Onun akabininde Ee, koşuşturmada canlı yayındaydık, canlı yayını mahvettin, Allah kahretmesin seni. Ve içeride çıt çıtmaması lazım ki benim çok daha iyi hazırlanıp bir üç kulfa bir elhamı da okuyup sahneye çıkmam gerekir.
Sahnede elektrikler kesildi. O anki tepkiniz ne olur?
Hangi şarkıya kaldıysam hemen davul klarnetle çifte telliye girerim. Bunu çok yapmışlığım vardır. Anında aa ne oldu ne bitti demem.
Mesleğinizin en sevdiğiniz yanı nedir?
Sevdiğim işi yapıyorum. Bütün gözler senin üstünde. İnsanların sana sevgiyle, hayranla baktığını görüyorsun. İnsanları mutlu ediyorsun. En sevdiğim yanı da o. Kendim değil, orada beş yüz kişi varsa da onu mutlu edip evime dönüyorum. O benim için yeter de artar bile.
Mesleğinizin en sevmediğiniz yanı nedir?
Çok alkolü çok fazla kaçırıp hiç söylemeyeceği lafları söyleyip o anda kalbini kıran insanlar. Onun dışında da çok fazla beni böyle sıkıntıya sokan insan profili olmadı bu zamana kadar çok şükür.
İlginç bir anınız var mı?
Çok ilginç öyle anım yok. Sadece en ilginç yanım, anım, o da komik bir anımdı. Davul çalan bir arkadaşım vardı benim ekibimde, orkestramda. Hayri'ydi. Hayri bir anda davul çalarken davulu sahnenin üstüne doğru düşürüp davulun yuvarlanmasıyla beraber onun da tokmak elinde sahneye koşması oldu. En ilginç yanım o. Yani onun dışında hatırlıyorum çok fazla yok.
Dört cümle ile bitirir misiniz?
Aşk, sağlık, huzur, para, bunların hepsi de bana gelsin. Şu an aşk yok. Aşkın en kısa zamanda gelmesini istiyorum. Doymadım, doyamadım. Sevmelere seni ben kimseyi koyamadım yerine yeniden saymadım, sayamadım. Sensiz geçen yılları ne inkar ne itiraf, bu yalnızca sitem. Herkesi kokulu kokulu öpüyorum. İyi ki bu işi yapmışım. İyi ki Balıkesir'de yaşıyorum. İyi ki Balıkesir'in kıymetli hanımefendi ve beyefendilerine bu işimi icra edebiliyorum. Ben onlarsız, onlar da bensiz olmasın. Size de çok çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi yine farkınızı gösteriyorsunuz. En kısa zamanda en güzel sohbetlerle, en güzel kahkahalarla, en deli deli çatlaklıklarla buluşmak üzere. Kokulu kokulu öpüyorum herkesi.